Ve çok güzel oldu bu çıkartmayla da. Şunları da mı yapıştırsam acaba?
Leyla hazır mısın? Leyla sen bu cama ne yaptın?
Çok güzel olmuş değil mi Zehra abla?
Hele şükür gelebildin Zehracığım. Biz de çıkmak için seni bekliyorduk. Leyla'cığım hazır mısın?
Evet anneciğim, ben hazırım.
Kız bu camın haline. Bu stickerları sen mi yapıştırdın?
Evet anneciğim, kafemiz daha süslü olmuş değil mi?
Neyse Leyla'cığım hadi şimdi gidelim. Ben gelince ilgilenirim bu camla. Zehracığım bugün kafede yalnız kalmayacaksın. Ayşe ve İdil birazdan gelirler. Onlara sakın acıma. İyice iş yaptır, tamam mı? Merak etme Serpil teyze. Zaten bugün kafenin aylık temizlik günüydü değil mi? Öyle değildi ama öyle olsun Zehracığım. Bu arada Serpil teyze bayağı hazırlanmışsınız. Nereye gidiyorsunuz? Bugün Leyla'nın öğretmeninin doğum günü. Biz de tüm veliler toplandık, bir doğum günü partisi hazırladık. Hadi Leyla gel, geç kalmayalım. Saçım sürekli gözümün önünde düşüyor. En iyisi bir tac ya da toka takayım. Kızlar gelene kadar şu bilgisayardaki işlerimi halledeyim. İdil'cim annemin talimatı var. Bugün akşama kadar kafedeyiz. Sakın kaytarayım deme. Ayşe'cim bu lafı sen kendine söyle. Genelde kaytaran sen oluyorsun. Hadi hadi oyalanmadan hemen gidelim. Unutma, müşterilere merhaba demek benden, mutfağı yapmak da senden. Annenin sana böyle bir şey dediğini sanmıyorum. Bir anneni arayalım da öyle. Tamam tamam neyse aramana gerek yok. İkisini de beraber yaparız. İdil, Ayşe beni de bekleyin, ben de geliyorum. Ayşe, İdil nereye gidiyoruz? Kafeye gidiyoruz. Sen de gelmek ister misin? Ben çok severim kafelerde vakit geçirmeyi. Tabii ki gelirim. Ama bu gideceğimiz kafede vakit öyle eğlenceli geçmiyor. Haberin olsun. Olsun, ben yine de geleceğim. Biz ne yaparsak aynısını yapacak mısın? Kafede ne yapılır ki? Oturulur, çay içilir, işte ne bileyim belki kahve içilir, internete girilir. Başka ne olacak? Tabii ki yaparım. Söz veriyor musun? Söz. Ee, nereye oturalım? İçeri mi dışarı mı? Bu kafede bize oturmak yok canım. Aa, neden? Kızlar daha ne diye ayakta duruyorsunuz? Hadi başlayın işe. Bu kafe bizim canım. Aa, sizin kafeniz mi var? Ne kadar güzel. Biz de ilk zamanlar güzel zannetmiştik ama öyle değilmiş. Hiç kafede oturmuyor musunuz?
Çok aşırı yorulduğumuzda bazen oturuyoruz. Bakma şimdi buranın böyle boş olduğuna. Öğleden sonra yavaş yavaş doluyor. Sen yerlerimi bile dalarsın yoksa camların önünü mü silersin? Ben suyla yapılan her işi çok severim. Verin bana Vileda'yı. Evet, burayı da sildim mi bitiyor. Kız Zehra abla, sen ne yapıyorsun burada? Bilgisayarda işlerim vardı, onları hallediyorum. İdil, benim mutfaktaki işim bitti ama ben de bittim. Sen daha bitiremedin mi işini? Şu rafları düzelteyim, bitiyor. Beyza'yı gördün mü? Yo, görmedim. Aa bak, kapının önünde Zehra ablayla oturuyor. Bir de bize yardım edecekti, görüyor musun? Gel şuna hesap sormaya gidelim. Kızlar, siz de mi bitirdiniz işlerinizi? Evet, biz anca bitirdik ama sen hala başlamadın herhalde. Yo, ben bütün yerleri sildim. Oradan lavaboları ovaladım. Bir de tuvalette banyoyu temizledim. Aa, gerçekten mi? İnanmazsanız gidin bakın. İdil, gerçekten de etraf çok temiz olmuş. Evet ya, ben bile bu kadar yapamıyorum. Kızlar, ücretimi nereden alacağım? Ne ücretinden bahsediyorsun Beyza? Yani artık bir kahvenizi içerim. Kızlar biraz sessiz olun. Ay Zehra abla, sen de oturduğun yerden. Neyse kızlar, ben karşı masaya geçiyorum. Sizin olduğunuz yerde hiçbir iş yapılmıyor. İşi gücü yapan biz. Sen ne iş yaptın ki? Ayşe, biliyorsun bu kafedeki en önemli işi ben yapıyorum. Pardon, unutmuşuz. O parmakların çok yoruluyordu değil mi? Zehra abla kalktığına göre yerine ben oturayım. Ee Beyza'cığım, sen sizin oralarda ne yapıyorsun? Ne olsun, anca ders çalışıyordum. Sende öyle bir tip yok Beyza. Ayıptır söylemesi, çok güzel parti organize ederim. Ya öyle mi? Evet İdil'cim, sen yeter ki bana partinin konusunu söyle. Peki ablan ne diyor bu duruma? Çünkü benim ablam bir şey yapacağımda bana hep engel olur. Benimkisi kadar olamaz. Peki bu iş nasıl oluyor? Gizli gizli oluyor. Zehra, sen ne yapıyorsun burada? Kafedeki işler bitti mi? Bana hesap sormaya mı geldin? Yok yok, yanlış anlama. Ayşe, İdil ve Beyza sağ olsun bütün işi bitirdiler. Ben de kafenin bütün internetle ilgili olan işlerini hallettim. Vergiydi, faturaydı, o tarz. Ay ne kadar zor buldum bu kafeyi. Bu arada kızlar merhaba.
Zeynep'ciğim hoş geldin. Hoş bulduk. Bu kızı da çözemedim hala. Sürekli Elif'in yanında. Zeynep ne yaptın? İşlemleri halledebildin mi? Evet evet hallettim. Allah'a şükürler olsun, çok kolay oldu. Zeynep bir şey lazım olursa çekinmeden söyle. Ablacığım bak az ilerideki kafe onların kafesi. Tamam kardeşim hiç merak etme. Bugün onların burnundan getireceğiz. Ee abla ne yapacağız? Bir sürü sipariş vereceğiz. Hiçbirini beğenmeyeceğiz. Başka? Yerlere kahveler falan dökeceğiz. Yanlışlıkla döktüğümüzü zannedecekler ama bilerek dökeceğiz. Ay abla sen ne kadar zeki bir kızsın. Ondan sonra da kafenin pis resimlerini Instagram'da paylaşıp sakın bu kafeye gitmeyin yazacağım. Abla ben sana bir yanlış yaparsam beni böyle cezalandırmazsın değil mi? Bilmiyorum. Abla. Hadi hadi gidelim. Daha akşama gideceğim başka yerler de var. Akşamleyin kimlerin canını acıtmaya gideceksin? Yok kız ne acıtması? Terziye kıyafet vermiştim, onu almaya gideceğim. Gerçi belki de almam. Beğenmedim derim, bir daha diktiririm. Beğendiysen de mi? Evet, gıcıklık olsun diye olmadı derim, bir daha diktiririm. Mwah! Seni çok seviyorum abla. Aa bu gelenler Elanur'la Hilal değil mi? Evet onlar. Elanur mu? Biz geldik. Ayşe ile İdil nerede? Heh gördüm oradalar. Elanur bu sen misin? Zeynep senin burada ne işin var? Seni gökte ararken yerde buldum. Hilal çabuk kalk gidiyoruz buradan.